Tamam.
Şunu çek.
Arkadaşlar, bugün dağa geldik. Zeytinlerimize gübre vermeye. Zeytinlerimiz canlansın, daha çok versin diye gübre atıyoruz. Odunlarımız budadık. Zeytinlerimizi budadık. At güzel at. Güzel versin verim. Abi sen ne yapıyorsun? Ha tamam. Tamam tamam. Evet, lazım olacak onlar. Kolay gelsin yenge. Hadi.
Çekiyor mu?
Çekiyoruz, çekiyoruz. Hadi bakalım. Ağaçlarımız budandı arkadaşlar. Taze taze dalları oldu. Çok güzel.
Onda var değil mi Cengiz abi?
Hava çok güzel bugün. Herkes dağda yine. Bahar artık kendini göstermeye başladı. Bademler açıyor. Laleler açıyor. Evet, Selçuk Kalemiz de görünüyor mu arkadaşlar? Yaklaştırayım. Heh. Tamam. Evet.
Kovala var değil mi?
Az var.
Bu aşağıya yetecek mi?
Buraya mı?
Bu aşağı yetiyor böyle.
Ha, az atacağım gari o zaman. Az kalmış.
Odunlarımız geçen sene budamıştık. Odunlarımız.
Hani çuvalları ne yaptınız? Ha? Çuvalları?
Çuval mı kaldı?
Hayır, çuvalda gel.
Çuvaldaki mi döktün mü yenge?
Ha, döktüm. Yeter.
Cengiz, nergizler vardı, hepsini kopardın mı?
Ha?
Heh, şurada varmış.
Burada var nergiz.
Burada varmıştı.
Bir tane var burada.
Çekeyim. Bir dakika. Nergizlerimiz kırılmış. Maşallah maşallah. Arkadaşlar.
Bunları birkaç ay önce diktik. Açmış bile. Maşallah.
Yeter ki bizi.
Evet.
Şunları attım, kocaman attım mı abi? Böyle, o bizim değil mi?
Bizim abi bizim.
Buradakiler kopmuş herhalde. Cengiz bunlar koparmışsın. Evet arkadaşlar.
Evet, Allah bereket versin.
De deremiz var burada. Bak akıyor mu bakayım bir kere.
Çocuğun teller vardı abi, götürüp satmışlar.
Akıyor mu?
Ya, araba
Ha, ona bak.
nerede ama?
Az akıyor arkadaşlar ama sesi duyulmuyor herhalde. Şıkır şıkır şıkır. Akıyor da. Sesini duyuyor musunuz?
Eldivenin biri yukarıda kaldı. Ha, elimdemiş.